Bugün yirmi dört Ocak iki bin yirmi dört Çarşamba. Hoş geldiniz. Emeklilere yapılan maaş artışına tepki sağanağı oluşunca Ankara kulislerinde ilave zam konuşulmaya başlanmıştı. Biz de böyle bir konuda fısıltı başlarsa devamı gelir demiştik ki aynen öyle oldu. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan artış oranı memurların seviyesine yani yüzde kırk dokuz nokta ikiye çıkarıldığını açıkladı. Kuşkusuz bu kararda emekli çığlığı kadar seçimlerin de etkisi var. Aynı şekilde Başak Demirtaş'ın İstanbul'a adaylık açıklaması sonrası hatırlayacaksınız, Selahattin Demirtaş hapisten çıkmak için sarayla anlaştı demişti ki o da kanıtlandı. Diyarbakır'da hastalanan annesini ziyaret etmesi için Selahattin Demirtaş'a devlet özel uçak tahsis etti. Bakın, milyonda bir kuşkunuz olmasın, bu izin ve uçak tahsisiyle Başak Demirtaş'ın adaylığı arasında direkt bir ilişki var. Malum A K P'nin İstanbul'da tek kazanma şansı Kürt oylarının Ekrem İmamoğlu'na gitmesini önlemek. Bunun en önemli hatta tek yolu Başak Demirtaş'ın aday olması. Evet, gelinen noktada yani an itibarıyla al gülüm ver gülüm söz konusu gibi görünüyor ki bu süreç hasta ziyareti izni ve özel uçak tahsisiyle start verdi. Değerli dostlar, devletin seçime girmesi işte bu gibi şeylerle oluyor. İstediğini hapiste tutabiliyor, istediğiyle de pazarlık yapabiliyor. Bakın, Başak Demirtaş DEM Parti İstanbul adayı olsun, Selahattin Demirtaş kısa süre içinde tahliye edilecek. Eğer edilmezse vallahi ben gazeteciliği bırakırım. Hadise o kadar nettir. Tablo bu ise nedir bunun okuması takdir sizin. Selahattin Demirtaş'a şaşırmam çünkü emperyal figür, her haltı yer. Ayrıca yedi yıldır yattığı zindandan kurtulmak istemesi de insani bir haldir. Peki ya A K P? Sabah akşam C H P'yi P K K'lı ilan eden iktidar mensuplarının yaptığı bu işbirliğinin bir izahı, açıklaması olabilir mi? Ona buna demleniyor deyip en büyük demciyle pazarlıklar yapıp kol kola girmek riyakarlığın nirvanası değil mi? İşte bu ve benzer tavırlardan ötürü A K P'ye sürekli olarak asla güvenilmez diyorum. Bunlar siyasi çıkarı adına herkesle kol kola girerler, her şeyi yaparlar. Yine gördük, yaşadık, İsveç'in NATO üyeliğine de dün alel acele mecliste onay verdiler.
Sebep Joe Biden'ın sert bir ultimatom vermesi, yani tehdit etmesi. Arşivim ortada, böyle olacağını da çok önceden defalarca aktarmıştım. Nasıl Devlet Bahçeli ile Meral Akşener'in Tayyip Erdoğan'a hayır deme şansı yoksa, Erdoğan'ın da Amerika'ya hayır deme şansı yok. Sıfırdır. Yapılan onca mugalata, atılan onca palavraya rağmen dün gördük kuzu kuzu boyun eğdiler. Önce İsveç'in NATO tatbikatına katılmasına evet dediler, akabinde mecliste kabul oyu verdiler. Hani F on altılar gelmeden hayır dedilecekti? Uçaklar geldi de yoksa biz mi duymadık? Hani İsveç P K K'nın Avrupa'daki mağarasıydı? Hani Kandil Dağı neyse Stockholm'de aynıydı? Kısa zaman içinde kendi ettikleri bu lafları afiyetle yediler. A K P ile M H P işte böyle partiler. Muhalefete sitemimse bunu millete aktarmaması, anlatmaması. Pardon pardon, millete anlatmak bir yana, Cumhuriyet Halk Partisi İsveç konusunda A K P ve M H P ile beraber oy kullandı. Evet dedi. Sevsinler senin solculuğunu Özgür Bey. Solculuk P K K'lı eli öpmek değil, tehdit eden Amerika'ya diz çökmemektir, direnmektir. Değerli izleyenlerim, tam bu noktada şunu soracağım. Din ya da İslam sahi nedir, niçin var? Kötülüğü defetmek ve insanları iyiliğe davet etmek için değil mi? Peygamberlerin aralıklarla gönderilmesinin esası bu değil mi? Bu durumda din adamı örnek insan demek olmalı. Ayrıştıran, düşmanlaştıran değil, birleştiren, bütünleştiren, kavga ettiren değil, barıştıran. Kur'an-ı Kerim'in resmettiği Müslümanlık aynen bu. Söyleyin lütfen, her sözü toplumu geren, düşmanlaştıran cami imamı Halil Konakçı gibiler bu tanıma uygun mu, dahil olabilir mi? Adam devlet memuru, diyanet mensubu. Öyleyken sürekli olarak siyasi demeçler verip ajitasyonlar yapıyor. Siyasi parti genel başkanlarına hücum ediyor. Sosyal ve siyasi dokuyu sarsacak açıklamalar yapıyor. Buna rağmen Diyanet İşleri Başkanlığı bu isme suskun, gıkını çıkarmıyor, görevden almıyor. Her şeye karışan Tayyip Erdoğan da ne hikmetse bu adama aylar boyu suskundur. Milleti İslam dini üzerinden düşmanlaştırıyor deyip müdahale edeceğine başkanı olduğu hükümet bu isme koruma polisleri, koruma ordusu tahsis ediyor. Evet, sıradan bir namaz kıldırma memurunun bakanlardan bile fazla koruması var.
Adam İslam üzerinden toplumu ajite ederken savcılar harekete geçeceğine tam tersine devlet o ismi, o imamı korumaya alıyor. Peki bunun adı devletin provokasyona davetiye çıkarması olmuyor mu? Halil Konakçı'nın yaptıkları tersinden yapılsa emin olun kıyametler koparılırdı. Ayrıca yürürlükteki anayasa da ortada. Türkiye laik devlettir. Bir cami imamının bir siyasi parti genel başkanına isim vererek alenen hücum etmesi kabul edilemez. Bunu yapan biri hala nasıl görevde kalabilir? Anladık, A K P iktidarıyla beraber Diyanet, iktidarın arka bahçesi de bu yapılan İslam'a ve millete ihanettir. Bu gibilerden iğrenildiği için on binler, yüz binler artık camiden, namazdan koptu. Camiler artık ibadethane değil, A K P'nin büroları ve üssüdür. İşte siyasal İslam dediğimiz tam da bu. İnancı, ideoloji ve çıkarlara araç yapmak. Halil Konakçı olayı münferit de değil. Böyle sayısız örnek var. Diyarbakır Kulp'te yaşanan son olayı biliyorsunuz. Cami imamı Diyanet'in gönderdiği şehitlere rahmet hutbe metnine sansür uygulayınca Kulp kaymakamı haklı olarak uyarıda bulundu. Malum güruh bu uyarı üzerine faşist devlet diyerek ayağa kalktı. Evet, İslamcısı, P K K'lısı, neoliberal solcusu el ele verirken Ahmet Davutoğlu'yla Mustafa Yeneroğlu gibiler de onlarla saf tuttu. A K P yani iktidar da susarak o kesime örtülü destek verdi. Neymiş efendim? Suç ve suçlu övülüyormuş. Suçlu da güya kaymakammış. Pardon, kaymakam ne yaptı da suçlu? Diyanet'in gönderdiği şehitleri sahiplenen hutbe metnine uy demek suç mudur? P K K camiye girip hutbeye karışır ve istediğini söyletir oldu. Buna söz etmiyorlar, imama P K K baskısına boyun eğme diyen kaymakama saldırıyorlar. Bunların bırakın yurtseverliği, ahlakları, vicdanları bile yoktur. Buradan haykırıyorum, o kaymakamın alnından öpüyorum. Bu ülke İslamcı P K K ihanetlerine rağmen hala ayakta ise o kaymakam gibiler sayesindedir. Altını çizerek söylüyorum, dün Boğazlayan kaymakamı Kemal Bey'i idama gönderenler ne idi ise bugün Kulp kaymakamına savaş açanlar aynıdır.
P K K'nın caminin içine girip hutbeye müdahale etmesine gıkını çıkarmayanlar, imama P K K'ya boyun eğme, devlete güven diyen kaymakama kin kusmaları Nemrut Mustafa yoldaşlığıdır. Bir de utanmadan diyorlar ki kaymakam mikrofon sopasıyla imamın ayağına vurmuş. Böyle bir şeyi söylemek ve böyle bir şeye inanmak da Nemrut Mustafa gerekçesi, Nemrut Mustafa hukukudur. P K K ile marjinal solun devlet karşıtlığını anlıyorum da İslamcılardaki bu kini izah edemiyorum. yirmi iki yıldır devleti yöneten onlar. Milli istihbarat dahil siyaset üstü olması gereken kurumlara siyasi atamalar yapan yine onlar. Kulp kaymakamını kaymakam yapan ve göreve getiren yine onlar. Öyleyken yani yüzde yüz kendi yönettikleri devlete böyle bir hasımlık ancak özel bir ruh haliyle olabilir. Belli bilinçaltılarında var olan Cumhuriyet ve Atatürk Devleti karşıtlığını hala üzerlerinden atamadılar. Bu gibi şeyler A K P ile beraber maalesef münferit olmaktan çıktı ki onlarca hadise ortada. Hatırlayın, bir süre önce on Kasım'da gazetelere tam sayfa ilanlar verilmişti. Büyük Atatürk'e atfen olmasaydı olmazdı denilmişti. Bu ilanlar sonrası Akit gazetesinde yine tam sayfa bir ilan yayınlandı. Olmasaydı da olurduk deniliyordu o ilanda. Evet, devlet kurucusuna açıktan meydan okunmuştu. Bunu yapan kimdi derseniz adı Eyüp Gökhan Öztekin'dir. A K P Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesidir. İki dönem Uşak ve Ankara'dan A K P'den milletvekili adayı oldu, lakin seçilemedi. Derken bu isim birden yine karşımıza çıktı. T R T'ye dışarıdan çok büyük bütçeli dizi film hazırlıyormuş. Adı Fetihler Sultanı Mehmet. Pardon, ne demek lazım buna? Para aktarmayı, para kazandırmayı geçelim. Tarih perspektifi devlet kurucusuna karşıtlık olan birine tarihi dizi yaptırılabilir mi? Bu şekilde milyonlarca seyirci dizi yolu ile dezenformasyona uğratılacak, afyonlanacak. Bunlardan dolayı A K P zihniyeti eşittir milli güvenlik sorunu diyorum.
Bu kafayla ülkenin bir ve bütün olması nasıl mümkün olur? Dünden sıcak bir haber daha, kısa süre önce öldürülen bahis çetesi lideri Halil Faralyalı'dan elli milyon dolar rüşvet aldığı iddia edilen ve o bağlamda telefon tapeleri yayınlanan önceki Cumhurbaşkanı yardımcısı, bugünün A K P milletvekili Fuat Oktay'ın mal varlığı için dün mecliste araştırma önergesi verildi. Sonuç ne oldu derseniz, maalesef A K P, M H P oylarıyla reddedildi. Oysa var olan somut iddialar karşısında değil A K P ile M H P, Fuat Oktay'ın kendisi beni araştırın demesi gerekirdi. Noktalamadan birkaç ayrıntı. Birincisi, TÜİK anket yaptı. Buna göre hissedilen enflasyon yüzde yüz otuz imiş. Oysa aynı TÜİK enflasyonu kendisi yüzde altmış beş olarak açıklamıştı. Bunun okuması TÜİK'in enflasyon yüzde yüz yirmi diyen ENAG'ı doğrulaması ve kendini yalanlaması değil mi? Bu arada Kulüpler Birliği Katarlı beIN grubuna karşı maçların naklen yayını için ihaleye girme kararı aldı. Olması gereken buydu çünkü Katarlı beIN miktarı beş yüz milyon dolardan seksen milyon dolara kadar aşağı çekmişti. Bu şekilde rekabet ortamı oluşur, fiyat yükselir diye düşünüyorum. Gazeteciler Yalçın Doğan'la Erk Acarer'e de iki düzeltmem var. Birincisi, dün de aktardım, Kamer Genç Kürt ve Zaza değildi ki bunu kendisi televizyonlarda defalarca açıkladı. Zazacayı da Kırmançı Kürtçesini de bilmezdi. Kamer Bey, Tunceliler için de çok araştırdım ve eminim Hazar Türküyüz derdi. Aynı şekilde Hafize Gaye Erkan'ın akrabası denilen Mehmet Ağar Elazığlı filan değil, babadan Artvinli Ardanuşludur. Jandarma yüzbaşısı olan dedesi Süleyman Bey emekli olunca görev yaptığı Elazığ'a yerleşti. Mehmet Ağar'ın Elazığlılığı budur. Noktalarken videomu dostlarınızla paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın. Bunun size maddi manevi hiçbir külfeti yok.